Evet, selam aleyküm. Ne diyorsunuz kurban olduklarım? Bugün size hiç yemediğimiz babayiğit dürümünü yapacağım. Bugün günlerden babayiğit dürümü günü. Şuna bir bahane şeyle kavurmamız, bastırmamız. Önce bastırmamızdan koyuyorum. Bastırmamız da bildiğimiz lokum. Kurban olduklarım. Şöyle bol bol atak. Ha canını yiyeyim. Tabii ki şimdi neyimiz var kardeş? Olmazsa olmazımız kavurmamız var. Sadece düvetinden kullandığımız lokum gibi kavurmamız var. Ha kavurma da bizim ha canını yediklerim. Bol atayım da sonra diyorsunuz ki cimrisin diyorsunuz. Şöyle ben yapayım. Kavurmayı görüyor musunuz? Yağ yoktur. Sadece et. Ha bak löp löp et. Ha canını yerim. Gel kameraman. Şu çıtırtımızı bir al. Ha canını yerim. Ben yiyeceğim. Hakkınızı helal edin. Kurban olurum size. Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun.